Arkadaşlar merhabalar. Elazığ tablo çalışmalarım bitti. Burada da görebildiğim safkanları sizlere aktarmaya çalışacağım. Elazığ, Şanlıurfa yarışlarını tahmin vermekteyim, tablo hazırlamaktayım ama arada bir denk getirsek de genel anlamda pek beklentimin olmadığı yerler. Ki geçen Twitter'da da dolaşan bir video var. Maiden yarışta Apranti'di galiba. Atı ikincilikte bıraktı. Teşvik yapmadı. Buna rağmen ilgilileri açıklama yapıyorlar. Yok öyle değil böyle. Yani gözün gördüğünü de inkar edemezsiniz. Yapıyorsunuz, yapılıyor bu bölgelerde. Ne yazık ki kayba koşan, favorilerin eksik koştuğu çok fazla yarışlara şahit oluyoruz. İsim vereyim ama vermeyeceğim. Boş vereyim artık hadi orasını. Valla hani diğer grup arkadaşlar var. Bu işlerle uğraşanlar da var. Eğer birliktelik sağlayabilirsek şayet TJK'ya, TJK'nın yorum yapan, program yapan arkadaşlara yoğun şekilde mesaj yazaraktan bu işlere el atmalarını sağlayabiliriz. Ciddiye alsınlar Elazığ, Şanlıurfa'yı. Yoksa protestoyu yaparız. %50'ye insin ciroları, 1 milyonun altına insin. Biz demeden de bazı şeylerin düzeldiğini görebilirsiniz. Yani çok fazla başıboş bıraktılar. TJK yönetim. Kızıyorum ama elimden benim bu kadar geliyor. Yani hiç taviz vermem. Eğer oynamayacağız derseniz kesinlikle katılırım. Çalışma yapmam, tabloda vermem. Hiç itiraz etmem. Şanlıurfa, Elazığ, Diyarbakır, buradaki at sahipleri ve jokeyleri. Suçlu jokeyleri değil, at sahipleri. Umarım beni doğru anlamışsınızdır ama. Birinci koşu şartlı 3. Gene normal şartlara göre, yarışların durumlarına göre ben gene tahminimi vereceğim. Ama dediğim gibi diğer olaylarda yani yapacak hiçbir şeyimiz kalmıyor. Elimizi kolumuzu bağlıyorlar. 4'ün aldığı handikap puanı grubun üzerinde kısmen de olsa dişi olmasına rağmen tekrar yarışını kazanabilir. 4.34 handikap, 1.34 handikap, iyi çıkışları olan safkanlar, maiden çıkışları olan safkanlar rakip olarak öneririm. Ekürler. Ama 4'ün ayrı olduğunu söyleyebilirim. 2 puan da olsa grubun iyi atı görünümünde. Plase ayağıdır. Tek bırakmayın derim. Bir de o var. İkinci koşu handikap 14, dişi handikap 3. Zor bir koşuyla altılıyı başlatıyorlar.
Sıkıntı yok kendi adımıza. Önereceğim safkanlar var. Bunlar 5 ve 12 sürpriz yapar, ganyanlı gelirler arkadaşlar. 5-12 yeriniz varsa bu atları eklemenizi öneririm. Bu handikap yarış şartına uyan safkanlar. Mesafe kısa olduğu için de tamamının kazanma potansiyelinin olduğunu söyleyebilirim. Zaten yarış dişi. Üzerine handikap koyarsanız, bir de kısa mesafe tutarsanız yarış ne handikapa döner ne şartlıya döner, çorba olur. Böyle bir grup olmuş. 5-12'den sonra yukarısı artık bakın yukarıdaki handikap puanı yüksek olan atlar var. Bir Hispikus aradan etkilenmez koşarım derse iyi apranti indirimli İsa Katar'la yarışta olur. En yüksek handikapı taşır, kazanabilir. Grubun kaliteli atları tekrar 2 Edanur. Artık kilo bir yerden sonra etkisiz hale gelir bu mesafede. İyi koşan, koşabilen safkanlar ön planda olurlar. 2, 3, 4, 7 önereceğim safkanlardır. Bunlardan birinin kazanması bana göre normal sonuç olur. Diğer atlar 6, 10, 8, 11, 9, 13. Yani yazımını size bırakırım. 9'da tek maiden çıkışı ve ara iyi bir şey değil. Arıza geçirdi büyük bir ihtimal. Düzelttilerse kalite handikap puanıyla Prenses Selin yazılabilir, itiraz etmem yani. 53,5 kilo kilo vermiştir bu safkanda. Yazılabilir. Üçüncü koşu şartlı 4 dişi 4 yukarı İngiliz. Burada Queen Salima olayı var. 6 yaşında yaş avantajı, kilosu normal, son yarışı 3. AGF almış. 47 kalite handikap puanıyla da grubun en kaliteli safkanı, para kazanmaya ihtiyacı var Bakır Fenhan'ın. Sıkıntı yarışın favorisi olması, çok büyük sıkıntı Necmi Altın'ın biniyor olması. Geçen Şanlıurfa'da son 2 ayak, son 3 ayak özellikle Necmi Altın'ın altındaki atlar yarış kazanacak atlardı. Ne yazık ki çok kötü koşturdu. Çok kötü bindi. Bilmiyorum, o gün bir sıkıntısı mı vardı? Yarışların tamamında yoktu Necmi Altın. Yani buranın iyi jokeyiysen, bu mesleği yapıyorsan Necmi Altın, hakkını vererek yapacaksın. At sahibi sana kayba koş diyorsa da binmeyeceksin atlarını. Hepimiz iş sahibi, meslek sahibiyiz. İşimizi en iyi şekilde yapmak zorundayız. Siz de bu işi yapıyorsanız diğer jokeyler, aprantiler, bindiğiniz atlara hakkını vererek bineceksiniz. İçimde kalmasın. Yani söylemiş olayım, belki kulağına gider. Alsima bir nolu safkan ve sürprizi 2 Afra Tafra 2 nolu safkan yapar arkadaşlar. Bunların da yaş avantajı ve grubun kaliteli atları olduğunu söyleyebilirim. 7, 1 normal geçmesi gereken yarış. 2 burada sürpriz atımız oldu.
Derbentli 9. Hani çok at yazıyorsanız itiraz etmem. Onda kazancı yüksek, kaliteyi düşürse de formda safkanlardan birisi olduğunu söyleyebilirim. Dördüncü koşu handikap 14, handikap 3, mesafe 2000. Burada kilo olan safkanlar 3, 1, 2, kilo veren safkanlar 5, 7. Diğerleri de verdi ama gruba baktığımda grupta erkek safkan olmaları, kiloları, üzerlerindeki apranti ve Necmi Altın'ın olması bu atları otomatik favori hanesine yazdırıyor. 5 Gündüz Kral bu kilosuyla, bu kalite puanıyla çok şanslı koşar durumda. Son yarışları <coughs> ikinci ve üçüncülük kazanır. 5 nolu safkan kazanır da. Eksik koşar ise 7 Hasan'ın oğlu Necmi Altın bu kez favori olmayan bir ata biniyor. O kazanır. Dışına çıkmaması gerekir. Bu iki safkandan birinin kazanması normal sonuçtur. Diğer sonuçlar bana göre doğru değil. Yukarıdaki atlar ikincilikte kalırlar. Ama yarışı kazanacak atlar buradan, bu bölgeden çıkar. Bunlarda da en fazla şansa sahip 5, akabinde 7 nolu safkan arkadaşlar. 5. koşu şartlı 4 mücadele. Bakın bu şartlı 4'lerde, şartlı 5'lerde ağırlıklı favori plase biter. Sebebi şartlı kilo dezavantajları ortadan kalkar, koşabilen atlar kazanır. Ekürler Şenalp, Yurtan Girdap 2 ve 10 son yarışlarını kazanmışlar. Kalite handikap puanıyla grubun iyi yerindeler. Kazanmaları gerekir. Bu iki ekürüyü geçecek bir tane safkan var. O da son yarışı üçüncülük. Mesafede kilosu uygun. 8 yaşı. Başarılı aprantisiyle bakın. Bu bölgenin iyi aprantisidir. Yarış kazanır. Grubun en kaliteli atı olan 9 tek çapkan olur. Rakipleri. Sürpriz ihtimali, yani gördüğüm sürpriz ihtimali koşar durumda olan 3 Buğra Han. Ekürler eksik koşar ve koşturulursa artık. 3 7-1 grubun kaliteli handikap puanlarıyla son yarışlarında kıpırdama olmuş dördüncülükleri var. Comment, Çivici. Bunları tercih sebebi olarak yazmanızı öneririm. Ekürler ve tek çapkan arasında bir yarış bekliyorum. Ekstra koşu gelirse de 7-1, sürprizimiz de 3 bunlardan gelir. 6. koşu maiden bir koşu. Burada işte geçenki maiden yarışlarda o videoyu çekmiş arkadaşlar yayınladılar Twitter'da da. Buna benzer ben birçok sefer çok yarış izledim. Sadece Şanlıurfa'da olmuyor ya da Elazığ'da olmuyor. Diğer bölgelerimizde de var. Bu ne yazık ki var. Kayba koşturulan, kasıtlı koşturulan maiden atları.
Yani talimatlı, at sahibinin talimatlı koşturması. Burada da bunlar vardır. Bunların yarısından fazlası zaten bu meydandan çıkmayacaklar. Kreş vazifesi görüyor bu meydanlar bu atlara. O yüzden ekürüler, fedai kahraman ekürüleri. Bu ekürü tutmaz tek meydanda. Atları iyi ise, kaliteli ise çıkartıyorlar. Dolaştırmıyorlar görebildiğim kadarıyla. AGF almış bir Deli Engin dördüncülük yapmış. Çıkar mı bilmiyorum. Ve diğer atlar, yani onların dişi atların zannetmiyorum çıksınlar ama bazen hiç anlamadığım, anlam veremediğim sonuçlarda alıyorum. 7. ve son koşu handikap 13, handikap 3, mesafe orta mesafeye girer 1600 metre. Bu yarış şartı arkadaşlar Maiden'dan sonraki ilk kayıt yapılabilecek yarış kaydıdır. Maiden'ın bir üstü, bunun altı da yok zaten. Üstü de handikap 2'dir. Handikap 13, handikap 2. Şu anlama gelir, en zayıf, en kötü atlar dediğimiz at grubunun bir araya geldiği bir yarış şartıdır. Ağır kilolu atlar kazanır. Kilo veren atlar, son yarışları başarılı olan atlar var ise kazanır. Yani bunları tespitini yaptıktan sonra sizlere bir şeyler aktarmaya çalışıyorum ki denk getirebilirsek, o da yani çok emin değilim tabii ki. Yarışın şartına uyan safkan görünümünde 3 nolu Tumul Kavçınoğlu çıktı. Apranti indirimli. Yarışları başarılı, koşar durumda kazanabilir. Bakın burada biraz da kilolar koşacaktır. 3, 6 Ulu Bilge. Bu ata benzer apranti değil jokey ile devam ediyor. 60 kilosu kazanabilir. AGF bunlar. Haklı AGF'ler. Yani doğru AGF'ler. Son yarışını kazanan Mengü Alp 62,5. İşte bu kilo sıkıntı yaratabilir ama kazanmış son yarışını kazanan at devam ettirebilir. Bu yarış şartında 62,5 kilo dahi kazanabilir. Yazılır ama geri planda bende. 9 Ovakaya, Necmi Altın geri planda bakın AGF. Büyük bir ihtimal hazırdır bu at. Necmi Altın tercihi o yüzdendir. Geçen Şanlıurfa'da da vardı. Ferit Yardımcı'nın atları kazandı. Buna benzer bir safkan. Grubun kaliteli atlarından biridir. Kazanır da 9 sürpriz de yazılması gereken bir safkan. Tek kullanmıyorsanız herhangi bir atı mutlak kuponlarınızda olsun derim. 7 Gülçin Hanım, bu da kalite handikap puanıyla, bu da koşar ve dişi olmasına rağmen uygun kiloda yarışın diğer şanslı safkan olarak karşıma çıktı. Diğer atlar kalite handikap puanı yüksek veren Deli Cihan yaşından dolayı koşamıyor artık diyeceğim ama grubun en kaliteli atı verdi sistem.
Gelir mi gelir. Buralarda belli olmuyor. Bu 12 yaşında atlar da kazandı. Onu da gördük. 4 Aybet, 13 Yağmur Kızı. Bunlar kaliteli atlar kaldılar grupta. Kilo veren safkanlardır. Çok ganyanlı at isteyen arkadaşlara öneririm. 10, 12, 11, 5, 8, yukarıda 2 Mengal. Tercih sebebi olarak bunların yazımını size bırakacağım. Ama önceliğim 4 tane at var. Daha çok önceliğim 3 ve 9 nolu safkanların ön planda olmaları, yarışta birincilik mücadelesi yapmaları gerekiyor. Elazığ bugün ben de böyleydi arkadaşlar. Umarım faydasını görürsünüz. Tekrar akşamki yabancı yarışlarda görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.